Bugün bir iddia dolanıyor. AK Parti Ankara Milletvekili Tuğrul Türkeş'in Osman Kavala ve Gezi tutuklularını ziyaret için Adalet Bakanlığı'na başvurduğu, izin beklediği efendim. Böyle bir izin verilecek mi? Başvuru var mı?
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii onunla ilgili bir dilekçe verildi. 19 Temmuz'da bize ulaştı. Henüz daha yeni değerlendirme aşamasındayız. Gerekli kararı veririz inşallah. Tabii burada yeniden yargılamayla ilgili bir başvuru söz konusu oldu.
İzin mi çıkacak peki?
Yeniden yargılamayla ilgili 13. Ağır Ceza yeniden yargılama talebini reddetmişti. 14. Ağır Ceza Mahkemesi de itirazı reddetti. Sonrasında kanun yararına bozma dilekçesiyle Adalet Bakanlığı'na başvuruldu. Tabii burada yeniden yargılamayla ilgili sebep olarak hükümeti ortadan kaldırmaya teşebbüs suçu bakımından parlamenter sistem hükümet döneminde işlenen bir suç. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilmiştir. O nedenle suçun mağduru değişmiştir gibi bir gerekçe sunuldu. Bu gerekçeyi Adalet Bakanlığı olarak biz uygun görmedik. Çünkü suçun mağduru ortada. Dolayısıyla Gezi davası ile ilgili olarak istinaf ve Yargıtay incelemesinden kesinleşen bir durum söz konusu. Dolayısıyla temyiz incelemesinden geçen kararlarla ilgili kanun yararına bozmaya gidilemiyor. O nedenle hem usul bakımından hem esas bakımından uygun olmayan bir başvuru olarak değerlendirdik. Teşekkür ederim.
Efendim, Sayın Türkeş peki izin dilekçesinde ziyaret nedenini belirtiyor mu? Böyle bir neden var mı?
Görüşmek istediğini belirtti. Yazılı olarak da Meclis Başkanlığı'na başvuru yapmış. Meclis Başkanlığı'ndan da bize bir dilekçe gönderildi. Onu değerlendiriyoruz arkadaşlar.
Sayın Bakanım, sahipsiz hayvanlarla ilgili bir düzenleme komisyondan geçti.
Şimdi bu sahipsiz hayvanlarla ilgili konu komisyonda görüşüldü, Tarım Komisyonu'nda. Şu anda Meclis Genel Kurulu'nun gündemine gelecek. Tabii burada arkadaşlar şimdi özellikle bazı konular çarpıtılıyor. Sanki hayvanlara yönelik bir katliam gerçekleştirilecekmiş gibi bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Bu kesinlikle doğru değil. Tarım Bakanlığımızın yürütmüş olduğu bir taslak çalışmasına bizler de Adalet Bakanlığı olarak destek verdik. Biz hayvanları koruma noktasında ne kadar hassas olduğumuzu bugüne kadar gösterdik ve göstermeye de devam edeceğiz. Hayvanları öldürenler, sebepsiz yere hayvan öldürenlerle ilgili hapis cezası getiren bir iktidarız biz.
Dolayısıyla sebepsiz yere hayvan öldüren, hayvanlara işkence yapanlarla ilgili zaman zaman siz de yargının gündemine geldiğini ve bu konuda soruşturmalar açıldığını görüyorsunuz. Hatta en son bir kediyi canavarca bir hisle öldüren kişiyle ilgili olarak 2,5 yıl hapis cezası verildi bir kediyi öldürmekten dolayı. Ve bu ceza kesinleşti. Dolayısıyla hayvanların korunması konusundaki hassasız, sebepsiz yere hayvan öldürülmesi konusundaki hapis cezasını getiren iktidar biziz. Burada asıl problem sokakların güvenli hale getirilmesi. İnsanlara zarar veren hayvanların insanlardan, çocuklardan uzaklaştırılması. Bu anlamda meclisimiz konuya el attı ve burada sokakları daha güvenli hale getirecek olan bir yasa teklifi. Bu yasa teklifiyle ilgili komisyonda da bir takım önergelerle değişiklikler yapıldı. Özellikle yanlış anlamalara sevk eden cümlelerle ilgili düzeltmeler yapıldı ve genel kurulun takdirinde, meclisin takdirinde burada hayvanlarımızı da koruyacağız. Ama tehlike arz eden, insan sağlığına zarar veren, hatta diğer hayvanlara zarar veren, diğer hayvanların sağlığını tehdit eden unsurlarla ilgili olarak da kanunda bir takım tedbirler alınıyor. Bu tedbirleri almak da elbette ki ülkeyi yöneten iktidarın ve meclisin sorumluluğunda. O nedenle bu sorumluluğu omuzlayan bir meclisimiz var. Burada vatandaşlarımızı özellikle sokakları daha güvenli hale getirmeye yönelik bir tedbirden bahsediyoruz. Hayvanlarımızı da koruyacağız, insanlarımızı da koruyacağız.
Efendim, Sayın Bahçeli'nin bir açıklaması oldu. Bu sorunun üzerine muhalefetin ve hayvan hakları savunucularının tepkileri var diye. O da ki hiçbir köpeğe zarar verecek bir şey, yani öyle bir şeyin tamamen karşısında oluruz. MHP de gerekeni yapar dedi. Genel kurula geldiğinde
Sebepsiz yere hayvan öldürmek hapis cezasını gerektirir. Burada kanun teklifini okusun arkadaşlar. O teklifte sebepsiz yere bir hayvan öldürme söz konusu değil. Zaten bu suçtur. Dolayısıyla insan sağlığına zarar veren, tehlike arz eden, hem insanlara zarar veren hem de hayvanlara zarar veren hayvanlarla ilgili bir tedbir alınmasıyla alakalı bir konu bu. Dolayısıyla bunu çarpıtmaya hiç gerek yok. Bunu sanki buradan bu eleştirileri yaparak bir siyasi sonuç çıkarmaya çalışanlar maalesef yanlış yapıyorlar. Özellikle meclisteki o görüntüler, o bağırmalar, çağırmalar hiç yakışmıyor. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.